Easter Gamers T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. FIFA Ultimate Team'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ebe Miker F C ile kaldığımız yerden maceraya devam edeceğiz ama çok da kaldığımız yerde değiliz. Çünkü ben bir division atladım, takımda bir yeniliğe gittim. Ee, bir paket açtım arkadaşlar. iki ya da üç gün önce bir paket açtım. Ee, zaten görüyorsunuz. Hatta bir değil üç paket açtım. Coin'imiz bir önceki bölümde otuz binlerdeyken şu an altı binlerde. Ee, ve iki paket açtım diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ve iki paket sonucunda bakın nasıl bir sürpriz bizleri karşıladı. Arkadaşlar paketten o çok istediğimiz Falcao ve Steven Gerrard çıktı. Falcao'yu gerçekten forvet hattında çok istiyordum biliyorsunuz. Hatta serinin giriş videosunda bile Falcao'dan söz ediliyor. Onu forvete aldık arkadaşlar. Aynı paket, e, aynı paket yani ikinci paketten de Steven Gerrard çıktı ki onu da orta sahaya beyin olarak koydum arkadaşlar. E, ve İngiltere'den çıkması iki oyuncunun da ve ikisinin de E, oldukça iyi oyuncular olması. Ha, Gerrard artık biraz yaşlandı e, ama olsun, takımda beyin e, konumunda böyle takımı yönetebilecek, her an skoru değiştirebilecek bir adam olması yönünden Steven Gerrard oldukça güzel oturdu. Tabii ki ilerleyen bölümlerde bunu bir değişikliğe gidebiliriz ama e, bunda bir değişikliğe gidilebilir ama Steven Gerrard şimdilik orta sahamızın ortasında bulunacak. Sizlerin de yorumlarıyla birlikte Tim Howard'ı e, sol kanada, defansın sol kanadına Shaw, ne Shaw'du şu abimizin adı? E, neysin abi sen, bir saniye. Shaw direkt Luke Shaw. Luke Shaw'u aldım arkadaşlar Manchester United'dan ki zaten kadromuz Arsenal, Liverpool ve genel olarak Manchester United üzerine kurulu. Bir de Everton'dan Tim Howard'ımız var. Takımımızın bir diğer üyesi de, üyesi ise Arsenal'den Jack Wilshere arkadaşlar. Bu abimizi de orta sahanın ortasına koymuş bulunuyorum. Şu an hiç fena bir kadro değil yani şu an için ama defansta böyle bir aksamalar vesaire olabiliyor. Tim Howard'ın performansından çok memnun olduğumu söyleyemeyeceğim Lindegaard'a oranla. Ee, bunun dışında sağ kanada Valencia'nın yerine Theo Walcott'u almayı düşünüyorum. Onun için de bir girişime, e, girişimde bulunacağım. Bunun dışında arkadaşlar yedeklerimiz yine aynı şekilde duruyor gördüğünüz üzere. Tabii Falcao gelince Huntelaar e, ve Welbeck arasında bir değişikliğe gidiyorum. Bazı devre, ilk yarılarda Welbeck bazen oynuyor, bazen Huntelaar oynuyor. O ikisi arasında değişikliğe gidiyoruz. Ama ilerleyen bölümlerde Falcao'nun yanına onun kalitesinde güzel bir oyuncu almayı da düşünüyorum Welbeck yerine arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız e, bir önceki bölümde turnuva maçına girecektik ve turnuvada kalmıştık. Şimdi o turnuva maçına gireceğiz ama ondan önce bir paketimiz var. Haydi bakalım o paketimizi bir açalım. Bakalım ne çıkacak, merakla bekliyoruz. Nefesler tutuldu.
Hop, Santa Cruz geldi arkadaşlar. Roque Santa Cruz geldi. Birçoğunuzun yakından tanıdığı Malaga'nın forveti Roque Santa Cruz. Kontrat kartları, R V R F dönüştürme falan filan. Ajax'ın forması gelmiş. Kulüp Brugge'ün forması gelmiş. Eyvallah. Hepsini gönderelim. Bunlarla daha sonra ilgileniriz. Yani, e, satış rakamlarına göre, e, bunları biz de transfer listesine koyarız arkadaşlar. Haydi bakalım. Ee, ilk maçımıza yavaştan çıkalım. Bu yeni kadromuzda neler yapabiliyoruz bir görelim. Bu da bu arada arkadaşlar bir önceki videoda ben Division sekizdeydim. Birkaç maç yaparak Division yediye de yükseldim title'ı alarak. Onu da belirteyim. Evet, e, bu kupanın bir özelliği var. Dediğim gibi iki bin coin kazanırsak iki bin coin ve bir de gold pack alacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? on altıncı turdan maceraya başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Jose Mourinho yönetimdeki Ebe Miker F C bakalım rakiplerini adına yakışır şekilde davranabilecek mi? Old Trafford'dayız. İyi olan kazansın.
Welcome to E A Sports live coverage of this FIFA Ultimate Team Tournament last sixteen match.
Radamel Falcao'lu, Gerrard'lı, Wilshere'li, Howard'lı, Shaw'lı yeni kadrosuyla bakalım neler yapacak.
A long road ahead of them to get to the final. Let's see if they can get a victory today and avoid an early exit.
Ebe Miker F C adına yakışır bir şekilde
In with a chance.
Your commentary team is Martin Tyler and Alan Smith.
sonuç ortaya koyabilecek mi? Rakibine o şekilde adına yakışır şekilde davranabilecek mi derken kalemizde golü görüyorduk az kalsın, az kalsın.
Well, we're down to sixteen teams now in this competition, Alan, and every one of the sixteen will feel they've got a chance of the trophy itself.
Abi dediğim gibi bazı takımlar var ki hiç küçümsememek lazım.
Well, at this stage, you don't want to make any silly mistakes. You don't want to be losing games if possible, and that might lead to a little bit more caution than normal.
Welbeck şimdi. Welbeck.
Towards Ashley Young.
Abi ben onu atmadım.
Throw in here.
Falcao'ya atmıştım. Shirokov. Hadi bebeğim.
Ferronetti.
Ferronetti.
Luca Cigarini.
Ferronetti. Ferro. Smalling. Smalling geçti. Kırdı beli Smalling. Allah'ım. Welbeck. Gerrard.
Steven Gerrard.
Gerrard kaptırdı Defour.
Successful tackle.
Şimdi kontratak şansı olabilir. Gerrard önemli bir noktada top kaptırdı. mister Salah. Salah aldı. Salah gidiyor.
It could be it.
Allah belanı, dur oğlum.
He's in the clear.
Ne yapıyorsun derken Evans araya girdi. Gerrard bugün hatalı oynuyor. Oldukça hatalı başladı.
Oh, he loves that, doesn't he? And it's come off for him again.
Wilshere.
It's got to be.
Wilshere'ın hatası.
Hit the wrong side of the post, but only just.
Bafétimbi Gomis. Ne oluyor hocam ya? Tabii ki yeni oyuncuların bir adaptasyon süreci. Gerrard'ın olsun, Wilshere'in olsun bir adaptasyon süreci. Aynı zamanda Falcao'nun sıçmasına neden olabiliyor bu oyuncular.
Fischer.
Performans olarak bu adaptasyonu lütfen çabuk geçirmelerini, çabuk atlatmalarını rica ediyoruz onlardan.
He's being challenged now.
Şimdi Falcao aldı.
Falcao.
Falcao birer birer geçecek rakiplerini inşallah. Haydi bakın Falcao, Falcao gidiyor.
Attacking well here. Not a good challenge by the defender.
Etkili olabilir Radamel Falcao.
Here's the chance. He's reached it and he's caught it with a save.
Terracciano.
Brilliant.
Kötü bir vuruş yaptı aslında Radamel Falcao. Gerrard. Nereye veriyorsun Gerrard ya? Vuracağım ağzının üstüne. Adam gibi oyna, sıçacağım bak.
Luca Cigarini.
Küfrettiriyorsun ya burada. Gerrard'sın lan sen. Sanki ikinci sınıf bir herif aldık ya.
Steven Defour.
İkinci elini mi aldık? Çıktı karttan.
Antonio Valencia.
Kart aldık diyorum bir de. Çıktı yani.
Terrific tackle.
Paketten çıktı herif.
In with a chance. Made the save, but the ball's still there.
Paketten çıkmasan hayatta almam da ben seni. Falcao. Welbeck.
Steven Defour.
Rafael. Aman çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
They've got the ball back through a very good interception.
Evans. Evans bugün kademede oldukça iyi.
Danny Welbeck.
Falcao. Aksama var takımda.
On the attack here.
Valencia. Ashley Young şöyle bir baktı. Ashley Young açtı ortasını.
Ashley Young crossing.
Welbeck içeride.
That cross is coped with by the defender.
Defans uzaklaştırdı. Bafétimbi Gomis şimdi. Özellikle Türk kulüplerinde bir dönem transfer listesinde olan bir oyuncu Bafétimbi Gomis. Shirokov şimdi. Shirokov'un pası. Evans yine orada kademede. Welbeck.
Valencia.
Valencia. Falcao. Falcao'nun pası. Jack Wilshere baskı kurdu. Jack Wilshere de koşuyor. Wilshere alabilecek mi? Jack Wilshere aldı. Wilshere'in ortası Welbeck'e doğru.
Oh, in goes the cross.
Pitenax araya girdi. Jack Wilshere gerçekten iyi kovaladı orada topu.
And the player hasn't <laughs> had to move very far to get that ball.
Offside olmalı.
That'll run through to the goalkeeper.
Top Howard'da kalıyor. Smalling. Jack Wilshere. Falcao.
Danny Welbeck.
Welbeck.
Good forward play from them.
Welbeck'in pası. Falcao geçti rakibini. Falcao baktı, vurdu.
What a chance here. Got to be. Saved by the goalkeeper.
Kaleci.
And that's gone behind for a corner.
Bitiriciliğini konuşturamadı bu sefer Falcao. Oldukça da iyi yere vurdu ama çok iyi uzanıyor Terracciano. Valencia ortaladı. Gerrard'a doğru açtı onu Falcao. Aldı topu Falcao. Açtı ortasını.
Here's the cross.
Arkada Ashley Young var.
Ashley Young's in the middle.
Onu geçti. Valencia vuracak.
Here's the shot.
Vurdu.
Excellent block by the defender.
Korner.
A touch off the player and out.
Yine bir etkili atak. Ebe Miker F C'den.
Corner kick given.
Valencia topun gerisinde. Şöyle bir baktı. Açtı ortasını. Kaleci çıktı, aldı topu Terracciano.
Well, you can see what they were trying to do. Just a bit too much height on it, and it's gone straight to the goalkeeper.
Salah. Smalling. Salah baskı kuruyor. Smalling kaptırdı. Şimdi bir atak şansı. Sirokov. Sirokov'la etkili geliyor. Derken defans kademede.
Very good tackle. Danny Welbeck.
Welbeck. Falcao kaptırdı. Tekrar Falcao. Şimdi pası Danny Welbeck'e. Harika bir pas. Welbeck birebir de etkili.
This could be a chance.
Welbeck verdi.
And he goes on goal.
Nereye veriyorsun ya? Abi yok böyle bir şey. Ben şut çektim ya. Ne oldu oğlum? Tuşlara mı bir şey oldu?
And quickly back to his feet.
Abi ya.
Here he is with a chance. Got to be. He rushed his shot there, and that's why it's so wide of the mark.
Atamayan atarlar diyecektim ki Gomis dışarı yolladı. Abi Welbeck. Benim yerimi al abi, başkasını al diyor ya resmen. Abi kareye bastım ya.
Falcao.
Falcao. Bak kardeşim gol şöyle atılır dercesini aldı topu.
Tracking down.
Falcao vurdu, golü attı Falcao.
Here's the shot. And they managed to score here.
Welbeck'e kapağı yapıyor. Falcao sarılma lan. Sarılma. Hadi. Eşşoğlu eşek.
The goal from Falcao, and what a strike that was.
Falcao işte boşluğu vurdu.
It's just arrowed into that right-hand side of the goal.
İyi vurdu. Falcao'nun bu sefer yapabileceği hiçbir şey yok. Radamel Falcao kırkıncı dakikada takımını bir sıfır öne geçiriyor. Old Trafford'da hem takımı hem de taraftarı ateşliyor.
So after the goal, we've opened the scoring here, one nil. Well, that is beautifully done.
Welbeck.
Talk about individual skill, the ability to beat a man. He's shown it all there.
Shaw.
Welbeck'ten Shaw'a. Shaw. Şimdi baktı, verdi pasını.
To Falcao.
Falcao'ya gelmedi.
Didn't hesitate, did he, with that challenge?
Gerrard. Gerrard.
And it was an easy interception.
Zehri salar mı dedim. Salamadı. Verdi pasını. Welbeck. Welbeck. Onun pası Ashley Young'a gelir mi? Gelmedi. Falcao aldı. Vurdu.
Here's the shot.
Gerrard ilgili pozisyon şut.
Great opportunity. In with a chance.
Kaleci Welbeck ve gol.
Well, that's the old one two.
Ashley Young hayır.
So quick, one after the other.
Ashley Young'la iki sıfır önde Ebe Miker F C. Karambol oldu. Top bir öyle bir böyle.
Goal has been put away in prime fashion.
Defansta patladı. Gerrard vurdu. Kaleci çıkardı.
Well, talk about luck. The keeper makes a good save, but straight into the path of the attacker.
Ashley Young vurdu. iki sıfır oldu. Ashley Young takımın adına ikinci golü
Well, that has made it.
attı. Büyük ihtimal oyundan çıkacak.
Bafetimbi Gomis.
Bafetimbi Gomis de tekrar orta vuruş yaptılar. Haydi bakalım çocuklar.
Jack Wilshere.
iki sıfır. Daha nice goller bekliyoruz sizden. Ashley Young pasını verdi. Offside olacak. Radamel Falcao. Hakem offside bayrağını çalmadı. Falcao kalkınca kaldırmadı daha doğrusu.
Danny Welbeck.
Falcao şimdi üç mü geliyor?
It's a quick break.
Radamel Falcao.
Here's the chance. It's not a decisive save.
Kaleci çok hafif vurdu Falcao. Çok zayıf vurdu. Ulan niye plase vurduysam? Neyse. Birden üç beş atıp çocuğu oyundan düşürmeyelim.
Gomis.
D N F yemesin. Cigarini.
They've linked up well.
Gomis. Rafael ilk yarı Ebemiker F C'nin iki sıfırlık üstünlüğüyle tamamlanıyor.
That's half-time. two nil. Score at the halfway mark.
Radamel Falcao'nun ve Young'ın attığı goller var.
It looked, Alan, as though we'd reached half-time with the home team one goal to the good.
Aynı zamanda Welbeck ve Falcao'nun kaçırdığı önemli pozisyonlar da var.
Now it's two.
Hele ki Welbeck'in.
And the referee has blown, and the second half is now in progress.
Evet, ikinci yarıda bakalım.
Neler olacak? Maçı döndürebilecek mi?
He'll get it back here.
Rakip takım yoksa Ebe Miker F C skoru koruyacak ya da üzerine goller bulabilecek mi?
Luca Cigarini.
Şimdi Bafetimbi Gomis gol pozisyonunda farkı bire indirme şansı, dışarı yolladı Gomis.
It's a chance. Got to be. Missed it.
Önemli bir şansı harcadı Bafetimbi Gomis. Sağ köşede, sağ kanattan, sağ taraftan vurup sol köşeye yollayamadı top Bafetimbi Gomis'in. Welbeck, Ethernet'le oynama evlat. Ethernet'le oynama evlat. Ethernet'le oynama. Ethernet'le oynama evlat. Düşecek gibi. Oyundan mı düşeceksin? Ne yapacaksın?
Shaw. Gerrard with the ball.
Gerrard. Gerrard. Gerrard baktı. Gerrard vurdu Terracciano.
He's reached in and he's caught it with a save. Brilliant.
Steven Gerrard'ın özellikle o bölgelerden efsane golleri vardır.
Gomis.
Birini görebilirdik.
Steven Defour.
Defour pası Gomis. Bafetimbi Gomis.
He goes for goal!
Gomis vurdu, Evans çok iyi çıkardı. Öyle bir girdi ki araya Evans. Bugün gerçekten defansta bambaşka işler yapıyor Evans.
Danny Welbeck.
Falcao pası. Valencia.
Valencia.
Valencia. Abi sıçacağım internetine senin ama.
Now that's a throw.
Abi yenilen adam internete sarılıyor ya. Oynamayın oğlum şunu. İnternet bak, browser'dan bir şey açtı.
Steven Gerrard.
Porno mu açtı?
And Valencia gets possession here in his favourite wide area.
Ne yaptı şerefsiz ya. Valencia. Valencia'nın ortası. Cezalandırmak lazım böylesine. Hayır, videonun da ağzına ediyorsun ya.
Shaw.
Shaw.
Danny Welbeck.
Pası. Gerrard.
Falcao.
Şu an ekranda gördüğünüz bu donmalar vesaire arkadaşlar, takılmalar adamın internetinden kaynaklı.
And here we've got a free kick given by the referee.
Video vesaire değil ya da sizin bilgisayarınızla alakalı değil, merak etmeyin. Steven Gerrard topun gerisinde. Radamel Falcao bıraktı yerine. Falcao duran top etkili olabilir. Şöyle bir baktı. Falcao vurdu.
Free kick, and the wall has dealt with it.
Baraja çarpan top kornere gidiyor.
To get off the ground to do so. Well, that's gone behind for a corner.
Valencia ortası. Welbeck vurdu dışarı.
Very progressive play. And they want more goals.
Welbeck'in vuruşu dışarı gitti.
Steven Defour.
He read it, cut it out.
Smalling.
Luca Cigarini.
Cigarini. Smalling. Welbeck.
Falcao.
Falcao topu ayağından açtı.
Yanga Mbiwa.
Aldı ama Falcao tekrar. Falcao.
Oh, he's totally, totally done the defender.
Falcao. Verdi pasını. Welbeck vurdu.
Danny Welbeck. Just as well, someone got in the way of that.
Wilshere'in önünde kalır mı? Falcao aldı. Falcao direkten döndü.
Here's the save, but the ball's still there.
O nasıl bir vuruş? Çıldırdı Falcao. Sen misin internetinle oynayan dedi. Çıldırdı, vurdu.
Steven Defour got the tackle in.
Direkte patladı top. Welbeck pası Jack Wilshere.
Jack Wilshere.
Wilshere faul bekledi.
Luca Cigarini.
Devam ederken Gerrard pası Falcao.
Keeps it going.
Falcao baktı, vurdu.
Brilliant opening, in with a chance.
Terracciano.
Fantastic save.
Ebe Miker F C abluk altına aldı kaleyi.
They've gone for a corner.
Maç tek kalede dönüyor sadece. Maçın adamı Terracciano. Valencia şöyle bir baktı. Açtı ortasını. Welbeck onu geçti. Smalling. Sert bir hareket olabilirdi orada. Salah. mister Salah diyorum ben ona ama asıl adı ne acaba?
Fischer.
Chelsea'de Salah diye bir adam mı varmış arkadaş? Neler de, neler çıkıyor ortaya ya.
Here's Gerrard.
Ben Chelsea'yi en son bıraktığımda forvetinde şey vardı ya. Adını siz söyleyin. Shevchenko vardı.
And he will be adjudged offside here. Close, but uh, got to get the movement timed a little bit better.
Offside'a düştü Bafetimbi Gomis. Haydi çocuklar dayanın. Çeyrek finale çok az kaldı. Geçen her dakika Ebe Miker F C'nin lehine oluyor.
Shaw. Jack Wilshere.
Şimdi bir pas Salah.
Well, he could be in.
Boş pozisyon Tim Howard.
Here's the chance. Great stop. He can only put it behind for the corner.
Tim Howard oldukça önemli bir çıkarış yaptı orada.
The stadium manager, please note, Mister Moore is in the stadium.
Gomis açtı. Defour. Gerrard önünde, Gerrard'ı geçti Defour. Ortaladı arka tarafa doğru. İndirilen yer çok iyi.
Got to be. Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
Vuruş Tim Howard.
Oh, he's been on the top of his game out here this afternoon, this keeper. I don't think he's gonna get beaten.
Şimdi bir orta.
And the goalkeeper opting to hang on.
Howard yine çıktı aldı.
He hangs on well.
Gönderdi topu. Welbeck'e. Welbeck. Welbeck verdi pasını. Falcao. Falcao'dan Welbeck'e tekrar. Welbeck. Şöyle bir baktı.
Danny Welbeck.
Welbeck ne yapıyorsun?
Steven Defour.
Abi Welbeck ya. Nefret ediyorum adamdan. Ashley Young.
Ashley Young. Jack Wilshere.
Wilshere. Falcao.
Gomis.
Shirokov. Shirokov.
Excellent position. He might be through.
Rafael. Gerrard şimdi. Falcao veremedi pasını. Welbeck aldı. Baktı. Çok ağır kalıyor Welbeck. Çok ağır kalıyor. Pas konusunda çok ağır kalıyor. Smalling araya girdi. Shaw şimdi.
Shaw.
Yeni transferi Ebe Miker F C'nin Falcao.
Falcao.
Ashley Young. Çok klas bir hareket. Ashley Young. Touch Ebe Miker'in.
Defender cut off his lines of approach, certainly within the <laughs> pitch anyway. Jack Wilshere.
Wilshere dönemedi.
Here's Gerrard.
Gerrard. Pası çok kötü yere.
That will help ease the pressure. Gomis.
Pas hatasını çok yapmaya başladı Ebe Miker F C. Welbeck pası çok iyi yere.
To Falcao. It's a quick break.
Falcao. Falcao ne yapıyorsun?
Got room to go into goal.
Falcao ne yapıyorsun?
And now the goalkeeper can maybe think about starting the attack.
Takılma orada. Ya internetine tüküreyim senin ya. Abi internet kötü olan oynamasın şu oyunu ya.
Danny Welbeck. That could open them up.
Falcao vurdu, dışarı yolladı.
In with a chance. Off target.
Ulan az önce var ya. Takıldı yedi golümü ya. beş olacak maç. beş olacak maça bu skor hiç yakışmıyor.
Steven Defour. It's another five minutes to be played here. Five minutes of added time.
Welbeck.
Falcao.
Defour.
Bafetimbi Gomis.
Defour'un pası.
And it's the goalkeeper's ball.
Howard'a kadar geldi.
Everyone recognises that.
Wilshere. Falcao. Wilshere.
Danny Welbeck.
Welbeck. Üçgeni, kareyi, dikdörtgeni, her şeyi kurdular orada.
Here's Gerrard.
Valencia şimdi geliyorlar.
Antonio Valencia. And in goes the cross.
Valencia'nın ortası. Falcao! Bu Welbeck! Bugün nedense isimleri hep karıştırıyorum. doksanda affettiriyor kendini Welbeck.
The goal from Welbeck.
İşte Valencia ortası, Welbeck'in kafası.
Well, the keeper's not far away, but it was a really good, powerful header, that one.
üç sıfır öne geçiyor Ebe Miker F C.
Well, they'll want to see this again, this goal.
Çeyrek finale adını yazdırmış oluyor bu golle. İşte Welbeck'in arkalardan koştu geldi. Valencia'nın güzel ortasına güzel bir kafa vuruşuyla ilginç saçlı abimiz Welbeck golü buluyor. kırk, kırk beş ve doksanıncı dakikalarda gelen gollerle Ebe Miker F C çok temiz bir galibiyet alıyor ama daha farklı bir galibiyet de alınabilirdi.
Well, we're very late in the game now, but it's been put to bed, really, with the widening of the margin on the scoreline.
Salah başlarım FIFA'na dedi, vurdu. O da işe yaramadı.
Really snatched at the shot, and it's gone well wide. Well, here it is again, Welbeck's goal.
İnternetle oynamalar, küçük oyunlar yetmiyor ve Ebe Miker F C çeyrek finale adını yazdırıyor.
It's a pretty comprehensive win here, but the referee calls time up, and the final score is three nil.
üç sıfır. Bu bölümde de üç sıfırla geçiyoruz. Bu bölümü de üç sıfırla atlatıyoruz. Çeyrek finalde, bir sonraki bölümde çeyrek finalde bakalım nasıl bir skor bizi bekliyor olacak, göreceğiz.
This is a brilliant result for them. They continue to fight in the cup.
İki bölümdür üç sıfırı dayadık gidiyoruz bakalım.
On they go to the next round.
They just appear to have a wonderful team Spirit in that camp, and that's gonna serve them well.
Evet işte maçın önemli anları derken maçın adamı Radamel Falcao oluyor. altı yüz yirmi de coin aldık. Şahane. Hadi bakalım. Radamel Falcao, Grazele Zarate. Neyse artık maçın adamı oldu. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Bir sonraki maçta, yani bir sonraki bölümde çeyrek finalden devam edeceğiz. Ee, kendinize iyi bakın hemen önceden takım hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Welbeck ve Valencia için değişikliklere gideceğim gibi görünüyor. Orta sahada da bir sonraki maçta e, Gerrard yerine Henderson'ı oynatacağım. E, ama Henderson diyorum, Herrera'yı oynatacağım ki ben Herrera'dan oldukça memnundum. Neyse, diyeceklerim bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde belki beni Division altıda görebilirsiniz. Ee, Division maçlarında yine bu videolarda da yapmaya devam edeceğiz. Yorumlarınızı ve eleştirilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.